Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam yine merhum Bediüzzaman Hazretlerinden ilginç bir mektupla başlıyoruz. Şöyle bir giriş var. Manevi bir ihtarla bir iki ince meseleyi yazıyorum. Birincisi, geçen sene Ramazan-ı Şerif'te ehl-i sünnetin selameti ve necatı için edilen pek çok duaların şimdilik aşikare kabulleri görünmemesine hususi iki sebep ihtar edildi. Yani camilerde, mescitlerde, Kur'an kurslarında ehli imanın kurtuluşu için dualar yapılıyor ama o duaları kabulü engelleyen sebepler varmış. Dua tamam ama Allah katındaki kabulü engelleyen sebepler olduğunu Üstad ifade ediyor. Birinci sebep de şu, çok enteresan bir şey. Bu asrın acip bir hassasıdır ki, özelliğidir ki, elması elmas bildiği halde camı ona tercih eder. Ve sübhanallah. Ahir zaman ya, elmas ve cam birbirine çok benziyor. Elmasın kıymetini herkes biliyor. Cam da ona benziyor diye cam parçasını elması tercih ediyor. Ahir zaman insanları, Müslümanları çok ilginç. Bu asırdaki ehl-i imanın fevkalade saf derinliği, saflığı ve dehşetli canileri, katilleri de âli cenabane affetmesi ve bir tek haseneyi, iyiliği binler seyyiatı kötülüğü işleyen ve binler manevi ve maddi hukuku ibadı, maddi manevi kulların haklarını mahveden adamdan görse, bir tek iyilik görse böyle katil adamdan, ona bir nevi taraftar çıkmasıdır. Bu suretle ekalli kalil olan, yani azın da azı olan ehli dalalet ve tuğyan, safdil taraftarlarla bir tek iyiliğinden dolayı o kötü adamlara yaptığı taraftarlıkla ekseriyet teşkil ederek ekseriyetin hatasına terettüp eden musibeti âmmenin, genel musibetin devamına ve idamesine ve belki teşdidine, o musibetin daha da şiddetlenmesine kader-i ilahiye fetva verirler. Biz buna müstahakız derler. Ya binler günahı işleyen adamdan bir tek iyilik yüzünden ona taraftar çıkmak, ehli imanın taraftarlığı yüzünden de genel olarak gelen musibetin devamını daha da şiddetmesine sebep oluyormuş. Evet, elması bildiği halde yalnız zarureti kati suretinde şişeyi, cam parçasını onu tercih etmeye ruhsat-ı şer'iye var. Çok ciddi zaruret olursa var. Yoksa küçük bir ihtiyaçla veya tamah, mal hırsı veya hafif bir korkuyla tercih edilse, yani cam parçası elması tercih edilse, eblehane, ahmakçasına bir cehalet, cahillik ve hasarettir, zarar, ziyandır. Tokata müstahak eder. Hem âli cerebanı affetmek ise binler cinayet işleyen adamı bir tek iyiliği yüzünden affetmek ise yalnız kendine karşı cinayetini affedebilir. Kendi hakkından vazgeçse hakkı var. Yoksa başkalarının hukukunu çiğneyen canilere, katillere afuf kerane affederek bakmaya hakkı yoktur. Zalemeye, yani zalimlere, zulmedenlere şerik, ortak olur. Bu çok önemli bir mektup gerçekten, yarım sayfa ama hala zamanımızda da böyle birkaç iyiliği yüzünden binler hataları, cinayeti işleyen adamlara dualar ediliyor. Hayret ki hayret yani, olacak şey değil. İkinci sebep, izin olmadığından yazılmadı. Yani ehli sünnet vel cemaatın zulümden kurtulması, galip gelmesi için yapılan dualar var. Duaları Allah kabul etmiyor. Neden? Birinci sebep işte buymuş. Birkaç iyiliğinden dolayı binler cinayet işleyen kötü adamlara taraftar olunması umumi musibetin daha da şiddetlenmesine, devamına sebebiyet vermesinden dualar kabul edilmiyormuş. İkinci mesele, kardeşlerim, Eskişehir hapishanesinde ahir zamanın hadisatı hakkında gelen, ahir zamanda meydana gelecek olaylar hakkında gelen rivayetlerin tevilleri, yorumları mutabık ve doğru çıktıkları halde ehli ilim ve ehli iman onları bilmemelerinin ve görmemelerinin sırrını ve hikmetini beyan etmek niyetiyle başladım.
Bir iki sayfa yazdım, perde kapandı, geri kaldı. Bu 5 senede 5-6 defa aynı meseleye müteveccih olup muvaffak olamıyorum. Yani Kastamonu sürgün hayatındayken Üstad Hazretleri kıyamet alametleriyle alakalı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinin manaları ortaya çıkmış. Ama hala bazı ehli ilim olan alimler, hocalar niye o hadis-i şerifleri gözleriyle gördükleri halde anlayamıyorlar? Bir sebebi olmalı diye düşünüyor Üstad. Birkaç defa bu meseleyi izah etmeye çalışmak için bir iki sayfa yazdım, arkasını getiremedim. Muvaffak olamadım diyor. Yalnız o meselenin teferruatından bana ait bir meseleyi beyan etmek ihtar edildi. Şöyle ki, hürriyetin bidayetinde, yani ikinci meşrutiyet 1908 23 Temmuz'da ilan edildi ya, işte onun öncesinde Risale-i Nur'dan çok evvel kuvvetli bir ümit ve itikatla, inançla ehli imanın meyusiyetlerini izale için, yani zaman ahir zamandır, her gelen gün geçen günleri arattıracak yevmül beter diye bir ümitsizlik toplumda hakim olmuş. Artık bundan sonra sürekli kötüye gidecek diye bir kanaat oluşmuş. İşte bu ümitsizliği gidermek için Üstad Hazretleri diyormuş ki, ikinci meşrutiyetin ilanından önce diyormuş ki istikbalde bir ışık var, bir nur görüyorum diye müjdeler veriyordum. Hatta hürriyetten evvel de talebelerime beşaret ederdim, müjde olarak söylerdim. Tarihçi hayatımda Abdurrahman'ın yazdığı gibi Sünuhat misülü risalelerde dahi ben bir ışık görüyorum diye dehşetli hadiselere karşı o ümitle dayanıp mukabele ederdim. Ben de herkes gibi o ışığı siyaset aleminde ve hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'de, İslam'ın sosyal hayatında ve çok geniş bir dairede tasavvur ediyordum. Böyle bir ışık var, bir nur var.
Müslümanlar için bir ümit penceresi olarak gösteriyordum. Halbuki hadisat-ı alem iki harbi ummi ile beni o gaybi ihbarda ve beşaretli müjdede bir derece tekzip edip ümidimi kırardı. Ya Bediüzzaman 1908'de bunu söylüyor ama 1909'da Osmanlı'yı çalkalayan İstanbul'da cereyan eden bir 31 Mart ayaklanma olayı var. Neler olmuş neler. 1911-12'de Balkan Savaşları ve Libya'daki Trablusgarp Savaşları var. Nice Osmanlı askerleri cephelerde şehit olmuş. Derken Birinci Dünya Savaşı başlamış 1914'te. 1918'e kadar süren bu 4 senelik savaşta 4 milyon Osmanlı askeri şehit düşmüş cephelerde. Halktan da dünya kadar insan düşman askerleri tarafından şehit edilmiş. O bitti derken Kurtuluş Savaşı başlamış. On binlerce insan vatan müdafasında şehit düşmüş. Cumhuriyet kuruldu derken o ümitle bakarken bir sürü İslamiyet aleyhinde icraatlar yapılmış. Derken 1939'da İkinci Dünya Savaşı başlamış. Yani Üstad istikbalde bir nur görüyorum, bir ışık var, her şey düzelecek diyor. Düzelmek yerine ümit kıran böyle karanlık olaylar cereyan ediyor. Şimdi Üstad diyor ki bu dersin devamında birden bir ihtar-ı gaybi ile gayipten verilen bir ilham hatırlatmasıyla kati kanaat verecek bir surette kalbime geldi ki ciddi bir alakayla senin eskiden beri tekrar ettiğin ışık var, bir nur göreceğiz diye müjdelerin tevili ve tefsiri ve tabiri sizin hakkınızda belki iman cihetiyle alem İslam, İslam dünyası hakkında dahi ehemmiyetli Risaletün Nur'dur. Risale-i Nur orta yerde yokken, daha telif edilmemişken istikbalde bir nur görüyorum diye senin müjde ettiğin nur işte Risale-i Nur'dur. Bu ışıktır ki seni şiddetle alakadar etmişti. Ve bu bir nurdur ki eskide de tahayyül ve tahmininle geniş dairede belki siyaset aleminde gelecek mesudane ve dindarane haletlerin ve vaziyetlerin mukaddemesi, ön adımı ve müjdecisi iken bu muaccel ışığı o müeccel ileride alem İslam'ı saadetli hale getirecek o müeccel saadetli yılları tasavvur ederek eski zamanda siyaset kapısıyla onu arıyordun. Halbuki siyaset dairesinde değil, nur dairesinde ortaya çıkan o ışık, yüz binlerce sonra milyonlarca insanın hem dünya saadetini hem ahiret saadetini kazanmaya vesile olduğunu Üstad ifade ediyor. Siyaset ve geniş dairede o ışık olacağı zannı nur dairesi şeklinde tezahür etmiş. Evet, 30-40 sene evvel bir hissi kablel vuku ön seziyle hissettik. Fakat nasıl kırmızı bir perdeyle siyah bir yere bakılsa karayı kırmızı görür. Sen dahi doğru gördün fakat yanlış tatbik ettin. Siyaset cazibesi seni aldattı diye manevi canipten kalbine gelen bu hatırlatmayı da mektubun üstadımız bizimle paylaşmış. Öyleyse Risale-i Nur'un dar dairesi insanların ebedi hayatlarını kurtarmaya vesile olduğundan dolayı manen geniş bir daire olarak görülebilir. Ama inşallah bu iman hizmetinin gittikçe genişlemesi sayesinde eski Osmanlı toprakları olan 22 milyon kilometre karelik alem İslam'da dahi Risale-i Nur'un bir nur olarak, bir ışık olarak insanların dünya ve ahiret saadetine vesile olacağını istikbal gösterecek. Zamanla herkes bu nurun saadetli halini tadacak, yaşayacaklar diyor üstadımız. Bu mektuptan sonra Emin ile Feyzi'nin, Kastamonu Nur talebesi olan Emin Çayırlı ve Mehmet Feyzi Pamukçu abilerin üstadlarının garip vaziyetine ve Risale-i Nur'un acip ehemmiyetine delalet eden bir sualleri ve üstadlarının onlara ve emsallerine verdiği bir cevaptır başlıklı bir mektuba geldik. Bakalım Emin abiyle Fevzi abi üstada ne sormuşlar? Sual. Alem-i İslam'ın, İslam dünyasının mukadderatıyla, geleceğiyle ciddi alakadar olan bu cihan harbinin, İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetli zamanlarında 50 gün kadar ki daha sonra 7 seneden geçti, aynı hal devam ediyor. Hem ne soruyor ve ne de merak eder vaziyette her gün hizmetinizde bulunan bizlerden bir defacık sormadınız. Yani bu savaşta kimler savaşıyor, kim galip, kim mağlup, 7 sene boyunca hiç merak edip sormadınız bile. Acaba bu büyük hadiseden, Cihan Savaşı'ndan daha büyük diğer bir hakikat mi hükmediyor ki bunu ehemmiyetten iskat ediyor, önemsizleştiriyor? Yahut onunla meşgul olmanın bir zararı mı var diye üstadımızdan sorduk. Neden sen millet camiyi, cemaati bırakıp belki veli zatlar bile radyo başına koştuğu halde acaba bu savaşta Almanlar mı İngilizler mi, hangi taraf galip mağlup diye tam namaz saatinde konuşmaya başlayan 7 ajansı için radyo koştuğu halde sen merak bile etmiyorsun. Bizden de sormuyorsun. Acaba bu dünya savaşından daha büyük bir hadise mi var? Ya da onunla meşgul olmanın manevi bir zararı var ki sen böyle yapıyorsun diye sormuşlar. Üstad da, üstadımızdan sorduk. O da el cevap diyor ki, evet, bu cihan harbinden daha büyük bir hakikat ve daha azam, daha büyük bir hadise hükmettiği için şu cihan harbi ona nispeten çok ehemmiyetsiz düşüyor. Çünkü bu cihan harbinde iki hükümet, yani Alman, İngiliz, küre-i arzın hakimiyeti için mürafa ve muhakeme davasında bulunmaları için de iki muazzam dinin, İslamiyet ve Hristiyanlığın musalaha ve sulh mahkemesine barışmak davası açılarak ve dinsizliğin dehşetli cereyanı da semavi dinlerle mücadele azimesi başladığı hengamda, yani İslamiyet ve Hristiyanlık ayrı ayrı iken ikisi de mağlup. İttifak ederek dinsizliğe karşı mücadele etmenin zamanı geldiği bir hengamda nev-i beşerin sosyalist tabakasıyla burjuvalar taifesinin mahkeme-i kübralarında açılan davalarından çok mühim öyle bir dava açılmış ve öyle muazzam bir hakikat meydana çıkmış ki o davanın tek bir adama isabet eden miktarı bu cihan harbinden daha büyüktür.
Fesübhanallah. Her bir insan için öyle, bir de özellikle her bir Müslüman için dünya savaşından daha büyük bir davanın başımızda olduğunu Üstad söylüyor. İşte o dava da budur ki şu zamanda her bir mümin için, belki herkes için küre-i arz kadar, yani dünya büyüklüğünde bir baki tarla ve o tarla baştan başa bahçeler ve kasırlar, saraylarla müzeyyen süslü ebedi bir mülk almak veya o mülkü kaybetmek davası açılmış. Ya ebedi bir hayatı, cenneti, saadeti kazanmak ve kaybetmek davası başımızda. İşte bu dava dünya savaşından daha büyük bir davadır. Dünya savaşı gelip geçici bir hadise, ebedi hayatı kazanmak veya kaybetmek davası bir defa gerçekleşen bir olay. Ya kazanarak gidersin ahirete ya da kaybederek. Bundan daha büyük bir dava olabilir mi canım? Demek her bir tek adamın başına öyle bir dava açılmış ki, eğer İngiliz, Alman kadar serveti ve kuvveti olsa ve aklı da varsa, yalnız o davayı, yani ahiretini kazanmak için bütününü sarf edecek. Elbette bu davayı kazanmadan evvel, yani ahiretini kazanmadan önce başka şeylere ehemmiyet veren divanedir, deli hükmündedir. Hatta o dava o derece tehlikeye düşmüş ki bu zamanda ahiretini kazanmak tehlikeye düşmüş, kaybetme tehlikesi baş göstermiş ki bir ehli keşfin müşahedesiyle, bir evliyanın bizzat kalp gözüyle görmesiyle bir yerde ecel elinden terhis terkisi alan 40 adamdan bir adam kazanabilmiş ahiretini, 39'u kaybetmiş. Cenneti kaybetmiş, cehenneme hak kazanmış, öyle anlaşılıyor. İşte bu yani 30-40 kişide bir kişi kazanmış olduğunu o evliya görüyor. Ne kadar tehlikeli bir asırda yaşıyoruz ya. İşte bu ehemmiyetli azim davayı kazandıracak ve 20 seneden beri tecrübeleriyle 10'dan 8'ine, 10 kişiden 8'ine o davayı kazandıran bir dava vekili, bir avukat bulunsa, elbette aklı başında her adam o davayı, yani ahiretini kazandıran öyle bir dava vekilini vazifeye sevk edecek olan bir hizmete her hadisenin fevkinde ehemmiyet vermeye mükelleftir.
İşte o dava vekilinin, ahireti kazandıracak avukatın bu asırda birisi, belki birincisi, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın i'caz-ı manevisinden süzülen ve çıkan ve tevellüt eden meydana gelen Risale-i Nur olduğunu binler onun ile o davayı kazandıranlar şahittir. Ya ahir zamanın en dehşetli şartlarında Risale-i Nur okuyucularını, mensuplarını kabre imanla girmek, ahiretini kazanmak, cennete gitmesini sağlamak şeklinde bir avukat gibi Risale-i Nur insanlığın ebedi hayatlarını kurtarmaya bir vesile olduğunu zaman gösterdi. Evet, bu küre-i arza, bu yer küreye, dünyaya memuriyetle gönderilen her insan burada misafir ve fani olduğu ve mahiyeti bir hayatı baki müteveccih bulunduğu katiyen tahakkuk etmiştir. O her insan bu zamanda hayat ebedisini kurtaracak olan istinat noktaları sarsıldığından bu dünyasını ve içinde bütün alakadar ahbabını ebedi terk etmekle beraber bu dünyadan binler derece daha mükemmel bir baki mülkü de kaybetmek veya kazanmak davası başına açılmış. Eğer iman vesikası olmazsa ve beratı ve senedi olan itikadı, inancı sağlam bir surette elde etmezse o davayı kaybeder. Ahiretini kaybeder. Acaba bu kaybettiği şeyin yerini hangi şey doldurabilir? İşte bu hakikate binaen benim ve kardeşlerimin her birimizin 100 derece aklı ve fikri ziyadeleşse bu muazzam vasfi kutsiyenin, yani iman kurtarma vasfesinin hizmetine ancak kafi gelebilir. Sair meselelere bakmak bize fuzuli ve mala yani boş olur. Yalnız bu kadar var ki Risale-i şakirtlerin bir kısmı öteki davalar içinde bulunduğu ve lüzumsuz ve sebepsiz bazen bize akılsızların tecavüzleri ve taarruzları zamanında zaruret derecesinde istemeyerek muhakkaten bakmışız. Hem bu hakiki ve pek büyük davanın haricindeki davalara ve boğuşmalara alakadarane ilgi duyarak fikren ve kalben karışmak zararlıdır. Çünkü böyle geniş ve siyasi ve heyecan veren dairelere dikkat eden ve onlarla meşgul olan bir adam kısa bir daire içinde vazifedar olduğu ehemmiyetli hizmetlerinden geri kalır veya şevki kırılır, iman hizmetinde gevşekliğe düşer.
Hem o geniş ve cazibedar siyaset ve boğuşma dairelerine dikkat eden bazen kapılır. Yani her gün radyo başında Almanlar, İngilizler savaşıyor, hangi taraf galip mağlup şeklinde bakan adam o çarpışmalara taraftar olur bir tarafa. Ya Almancı olur ya İngilizci olur taraftar olarak. Vazifesini yapamadığı gibi, iman hizmetinde yapması gerekenleri yapamadığı gibi, selameti kalbini ve hüsnü niyetini ve istikameti fikrini ve hizmetindeki ihlası kaybetmesi de o ittiham altında kalabilir. Hatta mahkemede bana bu noktadan hücum ettikleri zaman dedim, güneş gibi hakikati imaniye ve Kur'aniye, yerdeki muvakkat ışıkların cazibesine tabi ve alet olmadığı gibi o hakikati cidden tanıyan değil küre-i arzdaki hadisat olaylara, belki kainata da alet edemez dedim, onları susturdum. Yani Üstad Hazretleri bütün vaktini, dikkatini ve mesaisini doğrudan doğruya iman hizmetine yoğunlaştırmış. Bir kişinin daha imanını kurtarmayı dünyanın en büyük olaylarına tercih eden bir halde kendisini tutmuş. Boş yere taraftarlıkla zulme ortak olmamak dersini vermiş bu mektupta. Elhamdülillah. İşte üstadımızın cevabı bitti. Biz de bütün kuvvetimizle tasdik ettik. Risale-i şakirtlerinden Emin Feyzi. Bu mektuptan almamız gereken çok ciddi dersler var. Ama zaman çok fazla kalmadığı için şu kadarını söyleyeyim. Üstad Hazretleri hayatına prensip olarak şu düsturu koymuş. Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti. Yani şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım. Yani olumsuz menfi siyaseti kastediyor. Çünkü Allah için sevmek, Allah için buğz etmek olan rahmani düstur yerine nice insanlar siyaset hesabına insanları seviyor. Siyaset hesabına da buğz ediyor, aleyhinde oluyor. Şeytani düstura kapılıyor ve dünya hayatına da ahiret hayatına zarar vermek durumuna düşüyor ki böyle bir duruma düşmekten Allah'a sığınmak lazım diyelim ve bu akşamki dersimizde böylece tamam etmiş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.